Güzel tebrikler Osman Aynur.
Orhan Okulu yine bayunduruk almıştı az önce. Yine dizleri üzerinde Kemal Şahin. Orhan Okulu yüklendi yine. Dalma teşebbüsü Kemal Şahin'den. Her iki baş pehlivan da taktiğini sonuna kadar hiç bırakmadılar.
Sadıklar.
Hep hep ama hep aynı taktikle mücadele ettiler. Şimdi Orhan Okulu bir kez daha kasnaktan yakaladı. Bir an arkasındaki çekmiş gibiydi. Kemal Şahin ayakta. Orhan Okulu asılıyor. Paçayı kaptırmıyor. Bir kez daha yakaladı paçadan Orhan Okulu.
Evet, evet artık kırılma başladı.
Şimdi sürdü. Artık her an sonuç alınabilir. Orhan Okulu yükleniyor. İndirebilecek mi? Kemal Şahin direniyor. Bariyerlere taşıdı. Bariyerlere dayandı.
Bitirdi.
Artık ihtar mı gelecek?
Üçüncü ihtarı verdi meydan başa, meydan hakemi.
Üçüncü ihtarı istiyor meydan başhekemi.
Evet.
Bitiyor.
Evet bakın Orhan Okulu öptü.
Orhan Okulu ihtarla verdiriyor, kazanıyor. Orhan Okulu ilk tebrik eden oluyor, tıpkı senin dediğin gibi.
Şimdi orada meydan başhekemi de Kahraman Şişman da geldi oraya kadar. Hemen kuleye şöyle bir baktı maçın hakemi. Üçüncü ihtarı verdi Kemal Şahin'e. Bir sarı, üç ihtarla Kemal Şahin bu onurlu mücadelesini noktalamış oluyor. Kunduzar Meydanı, Vezirköprü, Samsun'da.
Bakın bariyere kadar sürdü sürdü. Üçüncü ihtarı verdikten sonra Kemal Şahin'i gitti bakın. Tokalaştı, onu öpüyor Orhan Okulu. Hakikaten takdire şayan onun o mücadelesi.